Bu cümlenin zorluk seviyesi A2 B1. Gelecek hafta sınavım var. Bu yüzden bu hafta sonu dışarı çıkmayacağım. Bu yüzden ifadesi sebep sonuç bağlacıdır. Bunu iki türlü verebilirsiniz. İster bu şekilde birinci cümleyi yazarsınız. Ondan sonra so ya da so that ya da that's why kullanıp ikinci cümleye geçersiniz. Böyle vermeyip daha akıcı bir şekilde verirseniz cümlenin başında sebep sonuç bağlaçlarından because'lu grubu hatırlarsanız because, as, since'ten bir tanesini kullanırsanız daha akıcı hale getirirsiniz. Bakalım. Ben öyle yapacağım. Because diyorum. Şu cümleyi getiriyorum. Gelecek hafta sınavım var. Benim varmış. Ben sahibim. O zaman I have ile birlikte gireceğim. I have an exam. Ne zaman? Next week. Cümlenin sonunda zaman ifadesini koyuyorum. Cümleyi bitiriyorum. Şimdi because'la birlikte cümleyi başlattığım için virgülü koyuyorum. Bu hafta sonu dışarı çıkmayacağım. Bu planlanmış mı? Kesinlikle planlanmış bir eylem. Dolayısıyla planlanmış gelecek zamanlarda iki tane tense'i kullanabilirsiniz. Pratik açısından present continuous tense şimdiki zaman kullanılabilir. Bir de daha planlı vurgulamak amacıyla be going to tense'ini kullanabilirsiniz. Ben burada present continuous tense kullanacağım. I am not go out, dışarı çıkmak going out olarak gelecek. Ne zaman? Bu hafta sonu, this weekend. Noktaya koyuyorum. Bakalım. Because I have an exam next week, I'm not going out this weekend.